Ay canım! Baba! Ay babama bir şey oldu değil mi? İyi mi? İyi mi ne olur?
Sakin ol!
Ya bir şey oldu, ne oldu?
Maalesef.
Söyleyin.
Maalesef Hüsnü Bey'i...
Ya dur kızım, bir dinleyelim.
Solunumu düzeltemiyoruz. Kendi başına nefes alamıyor şu an. Entübe ediyoruz. Çok üzgünüm.
Baba!
Tamam kızım.
Baba.
Geç şuraya geç.
Abi baba.
Geç şuraya geç.
Baba.
Tamam. Kızım entübe edeceklermiş. Tamam.
Kızım ne tüpü?
Nefes alamıyormuş kendi başına. Mecburen dediler. Makineye bağlamışlar işte.
Kötü yani babamın durumu ağırlaşmış yani.
Abla bak başka bir şey oldu da söylemiyorsan.
Kız tövbede.
Hayır kızım öyle değil. Ama iyi konuşmadılar. Zor diyorlar işte. Bilmiyorum zor.
Abla ben geliyorum. Duramayacağım burada.
Oğlum bir dur.
Ya gelip ne yapacaksın Tekin?
Yanında olacağım babamın ya. Burada ne yapıyorum sanki?
Abi ben de geleyim.
Çocuğum delirmeyin.
Ya Tekin!
Abla kapat tamam geliyorum dedim.
Oğlum sokmazlar yanına. Herkes başında zaten.
Teyze. Ölüyor belki babam orada ya. Sen hala gitme mi diyorsun bana Allah aşkına?
Aslan oğlum benim ağzından yel alsın. Haber ver. Ara mutlaka tamam mı yavrum?
Tamam teyze.
Ay.
Tekin abi nereye? Ben de size geliyordum.
Hastaneye kardeşim. Babam ağırlaşmış. Makineye bağlamışlar.
Ne diyorsun ya? Hadi beraber gidiyoruz.
Bu hiç iyi olmadı hiç.
Ciğerleri mi kötülemiş? O yüzden bağlamışlar makineye. Yani yoksa önlem olarak falan mı?
Bilmiyoruz. O kadar detayını öğrenemedik.
Bizimkiler tedavide çok başarılı. Sayıları veriyorlar her gün. Yoğun bakımdan çıkanlar, iyileşenler.
Başka sayılar da veriyorlar ama. Allah korusun.
Öyle söyleme ya.
Ya durun bakalım durun. Biz böyle olursak aile daha da